Merhabalar. Atölye Genç Akademi, Atölye Eğitim e, Kurumumuzun e, temelden e, öğrencileri yetiştirmeye başladığı bir e, yan ürünümüz diyeceğim size. Genç Akademi aslında atölye eğitimin çok eskiden beri temelini oluşturan bir oluşum. Ben de buranın ilk sekizinci sınıf velisi olarak e, kurulumu çok iyi bildiğim bir alan. Dolayısıyla velilerin bulunduğu yerden şimdi buraya yönetici olarak geldim. Genç Akademi'de hedefimiz sekizinci sınıfta iyi bir lise, oradan da iyi bir üniversiteye yol almak isteyen öğrencileri temelden yetiştirmek. Bunun için programımız haftada üç günlük bir programımız var. Bir hafta içi, iki hafta sonu çalışıyoruz öğrencilerimizle. Bu üç günde ders görüyoruz. Türkçe, matematik, fen ve sosyal derslerini görüyoruz. Ayrıca son bir iki senedir İngilizce takviyemiz de başladı. En azından çocuklara denemelerde de birazcık İngilizce konusunda destek olmaya çalışıyoruz. Üç gün dersin dışında bir ekstra günümüz oluyor, dördüncü günümüz. O da yaklaşık program başladıktan iki ay sonra devreye giriyor. Bugün bizim için çok önemli bir gün oluyor. Çünkü önemli olan çocukların e, sene boyunca yaptıkları e, soruların cevaplarını, yanlışları üzerinde durmak ve gerekiyorsa da birazcık e, yeni nesil soru çözümü yapmak. Bu dördüncü günü farklı sebeplerle de kullanabiliyoruz. Bazen öğretmenlerimiz e, bir sınıfta herhangi bir konuda bir eksik gördüğünde çocukları o ek günde ek derse çağırabiliyor. Bunu bazen Türkçe hocamız, bazen matematik hocamız, genelde kimin ihtiyacı varsa, bazen birebir de olabilir veya iki üç öğrenciyi bireysel olarak ekstra günde getirtip ayrı bir çalışma yapabiliyoruz. Ama hiçbir ek çalışmamız olmasa bile öğrenciler program başladıktan iki ay sonra dördüncü bir gün gelmeleri gerektiğini biliyorlar. Çünkü bu dördüncü günde mutlaka eksiği yoksa bile yeni nesil soru çözümü yapmak üzerine odaklanıyoruz. Çünkü belki biliyorsunuz, belki daha yeni hazırlanacaksınız, bilginiz yok ama yeni nesil sorularda öğrencilerimiz özellikle matematik ve Türkçe konusunda oldukça e, sıkıntılı bir süreç geçiriyorlar. E, amacımız da bunu sürekli e, deneyimlemelerini sağlamak. Öğrencilerimizi sınıf seviyelerine göre ayırıyoruz. Sınıflarımız sekiz kişilik, ufak bir butik çalışma şeklinde gidiyoruz. E, başladıkları zaman Eylül ayında başlıyoruz ve önce bir E, sınavla başlıyoruz. Çocukları seviyelerine göre sekiz kişilik sınıflara ayırıyoruz. Daha sonra her hafta tarama sınavlarımız oluyor. Tarama sınavlarımızda e, bir hafta Türkçe matematik, bir hafta fen sosyal değerlendirmesi şeklinde gidiyoruz. Ve dört beş haftanın sonunda da bu e, taramaların ortalamasıyla tekrar sınıf değişimi oluyor. Yani öğrenci gösterdiği performansa göre sınıf düşebiliyor.
Bu her eğitim düzeyinde öğrencileri ateşleyen bir e, uygulama oluyor diyeyim size. Evet, bazen üzülüyorlar, bazen seviniyorlar ama e, bu uygulama gerekli oluyor o ateşi e, devamlı yanması için. Ödev çok önemli. Ödevlendirmeyi rehber hocalarımız yapıyor. Tabii bu noktada velilerimizden de büyük bir yardıma ihtiyacımız oluyor. Çünkü bu sadece Genç Akademi'nin yapabileceği bir şey değil, bu üçlü bir ayak diye düşünüyoruz. Ee, Genç Akademi, öğrencimiz ve tabii ki de veli ayağımız. Ee, velimizden tabii ki akademik olarak oturup ders anlatmasını veya bilgi vermesini istemiyoruz. Ancak ödevlendirme konusunda verilen ödevleri kontrol ve öğrencilerin bunu yaptığını kontrol etmeleri anlamında bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Velilerimizi genelde bu ödevlendirme konusunda bilgi veriyoruz. Yani hangi branştan ne kadar ödev verildiği velilerimize mutlaka bilgilendiriliyor. Tüm Türkiye geneli sınavlara da giriyoruz. Yani Özdebir, TÖDER gibi Türkiye genelinde yapılan tüm sınavlara da katılıyoruz. Ve öğrencimizi çok daha büyük kitlelerde e, nereye doğru gittiğini takip etme imkanımız oluyor. Ciddi bir rehberlik ekibimiz var. Atölye eğitimde olduğu gibi Genç Akademi'de de rehber öğretmenlerimiz oluyor öğrencilerimizi takip eden. Tabii burada rehber e, hocamızın e, en büyük görevlerinden bir tanesi tabii biraz öğrenciyle sürekli iletişimde olmak, onunla görüşmek, ödevlerini yapıp yapmadığını kontrol etmek ve tabii ki de siz velilere e, detaylı bir e, bilgilendirme yapmak. Herhangi bir evde bir sıkıntısı olup olmadığı konusunda e, sizden bazen geri dönüşler olabiliyor. O konuda rehberimizi bilgilendirmeniz bizim için çok önemli. Sonuçta dediğim gibi e, en büyük e, amacımız sekizinci sınıfta e, çocuklarımızı iyi bir liseye, oradan da iyi bir üniversite yolculuğuna uğurlamak. Bu güzel yolculuğu velilerimiz ve öğrencilerimizle birlikte en iyi şekilde tamamlayabilmek için bizler burada Genç Akademi'deyiz.
Merhabalar, Atölye Genç Akademi'de rehberlik sorumlusuyum. Burada kayıtlı öğrencilerimizi yaz tatiline göndermeden önce bir defa davet ediyoruz. Benimle, rehberlik öğretmeniyle, branş öğretmenleriyle ve kurumla kaynaşmalarını sağlıyoruz. Onları yaz tatiline çıkarmadan önce yaz tatilinde verimli geçirmeleri amacıyla ufak bir ödevlendirme yapıyoruz. Bu ödevlendirmemiz Türkçe matematik ağırlıklı oluyor. L G S müfredatı sekizinci sınıftan ibaret olduğu için bu ödevlendirmeyi Türkçe matematik ağırlıklı yapmayı doğru buluyoruz. Daha sonra Eylül başında öğrencilerimizi davet ettiğimizde, yani eğitimimiz başladığında bireysel rehberlik görüşmeleri yapıyoruz. Bu rehberlik görüşmelerini belirlediğimiz rehberlik formlarından yola çıkarak uyguluyoruz. Bu rehberlik formları sayesinde öğrencilerimizi daha iyi tanıma fırsatı ve çalışma düzenlerini de belirleme fırsatı buluyoruz.
Rehberlik formlarımızı yıl içerisinde de kullanmaya devam ediyoruz. Yıl içerisinde öğrencilerimizin ödev takibini ve psikolojik e, takiplerini de aynı zamanda yapıyoruz. Bu gibi çalışmalar bu zorlu süreci daha rahat ve daha iyi geçirmeleri açısından bize yol gösterici oluyor. Ödev takibi noktasında atölye eğitimin kullandığı Atölyem Online sistemini de kullanmaktayız. Bu sistem sayesinde öğrencinin eksiklerini nokta atışı şeklinde belirleyebiliyoruz ve öğrencinin yönlendirmesini, etütlere, soru çözümlerini daha uygun şekilde yapabiliyoruz. Aynı şekilde öğrencinin eksiklerini belirlerken tarama sınavlarını ve L G S genel denemelerini de kullanıyoruz. Bu eksiklerin belirlenmesi bu süreci daha rahat geçirmesini ve daha başarılı olmasını sağlıyor. Atölye Genç Akademi'de rehberlik servisi aktif ve verimli bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Bu süreci bizimle geçirmenizden mutluluk duyarız.